Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar güzel bir ajurlu yelek şal modeli, güzel bir örgü modeli anlatmak istiyorum. Şöyle koton ip kullanacağım arkadaşlar ve üç buçuk numara şiş kullanacağım. Şöyle ben misinalı kısa şiş kullanacağım arkadaşlar. Örmesi zor oluyor diğer şişlerle. Şimdi örgümüz arkadaşlar model kurulumu dört ve katları olarak olacak şekilde ilmek alırsak iyi olur ve başlangıç ilmeği artı bir ve bitiş ilmeği de artı bir olarak modelimize ekleyeceğiz. Şimdi hemen şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamak istiyorum. Örgü başlamasını bilmeyenler arkadaşlar nasıl başlanır videosu kanalımda var. Bilmeyen arkadaşlarımız oradan bakabilirler. Şu kısa mı tuttum acaba? Şöyle biraz daha şöyle başlayayım. Şöyle dört. Şöyle bir tanesi, bakın şöyle bir tanesi başlangıç ilmeğimiz. dört ilmekten model kurulumu oluyor arkadaşlar. Kenar ilmeklerinden sonra artı iki ilmekten sonra dört ve katları olarak örnek kurulumu için öreceğiniz şal, yelek, hırka çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle ben biraz daha şöyle öreyim. Kısa mı tuttum acaba yine ipi diyorum ama şöyle bir sayalım şimdi. Evet. Şu bir tanesi kenar ilmeğimiz. Kenar ilmekten sonra dört bir model için. Evet, dört ilmeğim bir model için. dört ilmeğim bir model için ve yine bakın tam yapmışım. Yine dört ilmeğim bir model için ve yine kenar ilmeğim var. Yani ortadaki model için arkadaşlar dört ve katları olarak başladım. Bitişte bir ilmeğim, başlangıçta bir ilmeğim var. Şu ipim yetmeyecek sanırım. Bu şekilde kuralım arkadaşlar. Evet, açılmaması için hemen burada düğüm atıyorum arkadaşlar bir tane. Şöyle şişimin bir tanesini çıkarttım. Ve şimdi şöyle arkadaşlar ipimi geri alarak bir tanesini ilk baştaki ilmeğimi düz olarak ördüm ve ipimi öne alıyorum. Bakın ben bu şekilde ters örüyorum. Siz nasıl örüyorsanız eğer, bakın ters olarak sıra sonuna kadar gidiyorum.
Evet, her ilmeğimi ters örgü yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, son ilmeğim kaldı şimdi arkadaşlar. Bakın hepsini ters örgü olarak ördüm. Ve son ilmeğimi de yine başlangıçtaki gibi düz örgü olarak örerek bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar burada bakın örgümüzün ön yüzü şimdi düz örgü var arkadaşlar. Bakın ön kısmındayız. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve ipimi geriye bırakıyorum arkadaşlar. Ve bir, iki, üç tane ilmeğimi bakın üç tane ilmeğimi şişimden bu şekilde geçirerek bakın düz olarak ördüm. Şişimden ilmekleri çıkartmıyorum. Doladım, ilmek aldım şişime arkadaşlar ve üç ilmeğimden bir tanesini bakın üç ilmeğimden başta bir tanesini düz olarak örüyorum ve o bir taneyi çıkartıyorum. Ve şimdi bir, iki, iki ilmeğim kalmıştı. Şu arkadan bir tane daha ilmek alıyorum. Bakın yine üç tane, üçünü birlikte bakın yine düz olarak ördüm ve üçünü birlikte çıkartıyorum ve birinci model kurulumunu yapmış oldum arkadaşlar. Ve şimdi birinci modeli kurduk. Bakın dört tane ilmeğim var. Ve şimdi yine bir, iki, şöyle üç tane ilmeğimi, bakın çok da basit bir sırada kurulan bir model. Bakın üç ilmeğimi yine birlikte bu şekilde örüyorum. Bakın şişimden çıkartmadan bir ilmek aldım şişime gördüğünüz gibi. Baştaki bakın üç ilmeğimden bir tanesini baştaki ilmeği düz olarak örüyorum ve bir ilmeğimi ördüğüm ilmeği tek olarak çıkartıyorum. Ve tekrar bakın iki ilmeğim kaldı arkadaşlar şişimde ve arkadan da bir ilmek daha alarak yine üç ilmek olarak üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Ve şimdi üçünü birlikte çıkartıyorum arkadaşlar ve iki tane şöyle göstereyim örnek kurmuş oldum.
Ve yine üç ilmeği, bakın üç ilmeği birlikte, çok da kolay, basit bir model arkadaşlar. Hakikaten bakın bu şekilde aldım. İlmekleri çıkartmadan düz olarak ilmeğimi çıkarttım. Üzerine bir ilmek atıyorum ve baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve o ilmeğimi çıkartıyorum. Ve iki ilmeğim kaldı şişimde ve arkadan bir ilmek daha alıyorum arkadaşlar. Ve yine üç ilmeği birlikte düz olarak böyle örüp üç ilmeğimi birlikte çıkartıyorum. Bakın üç tane modelim kurulmuş oldu. Evet, tekrar gösteriyorum. üç ilmeği birlikte düz olarak alıyorum. Şişimden hiç ilmek çıkartmıyorum ve ilmek alıyorum şişimin üzerine ve baştaki bir ilmeği düz olarak ördüm ve şişimden çıkarttım. İki ilmeğim kaldı. Arkadan bir ilmek daha örüyorum arkadaşlar. Bakın yine üç ilmeği birlikte aldım ve şimdi üçünü birlikte çıkartıyorum ve bakın dört tane model kurmuş oldum. İnşallah sizler de başlamışsınızdır. Birlikte dört tane model kurmuş olduk arkadaşlar. Ve bu şekilde sıra sonuna geliyorum ve tek ilmeğim kalacak arkadaşlar. Modelimi bitirdik, bitirip kurduktan sonra o tek ilmeği de düz olarak örerek bitiriyorum. Evet, son modelimi de kurdum arkadaşlar. Bir ilmeğim kaldı gördüğünüz gibi ve bunu da düz olarak örerek örgümü bitiriyorum. Ve şimdi tersine geldim arkadaşlar. Hemen ilmeğimi, birinci ilmeğimi örmeden şişime aldım ve ipi kendimden tarafa alarak ters örgü örüyorum arkadaşlar. Bakın tek sırada kuruldu ve tersinden ördüğüm ikinci sıramsa gördüğünüz gibi sadece ters örgü örmek. Bakın ters örgü örerek sıra sonuna kadar gidiyorum.
Bu sıramızda böyle arkadaşlar. Yine sonda tek ilmeğimi arkadaşlar, son ilmeğimi düz olarak örerek bitiriyorum. Evet arkadaşlar, arka tersinden de e, ters örgü örerek sıramı bitirdim ve yine ön yüzündeyim arkadaşlar. Model kurulumundayım. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. İpimi arkaya atıyorum. üç ilmeğimi, bakın üç ilmeğimi düzünden düz örerek bakın bu şekilde ördüm. Hiç ilmeklerimi çıkartmadan şişimin üzerine ilmek alıyorum ve baştaki ilmeği düz olarak ördüm ve tek ördüğüm ilmeği çıkartıyorum. Şişimde iki ilmeğim kaldı. Arkadan bir ilmek daha alıyorum ve yine üçünü birlikte örerek, düz örerek ilmeklerimi çıkartıyorum ve modelimi kurmuş oldum arkadaşlar yine. Tekrar bir tane daha gösteriyorum. Bakın üçünü birlikte aldım. Gördüğünüz gibi tek sırada kurulan bir model ve şişimin üzerine yine ilmeğimi aldım ve baştaki ilmeğimden çıkarttım düz olarak arkadaşlar. Bakın ördüm ve çıkartıyorum şişimden. İki tane kaldı. Yine arkadan bir ilmek alarak örüyorum ve üçünü birlikte çıkartıyorum. Bakın ikinci modeli yine kurmuş oldum. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu kadar gayet basit, kolay bir model ve harika duran bir model arkadaşlar. Şöyle burada da masada da örmesi biraz zor oluyor arkadaşlar. Şöyle üçünü birlikte düz olarak çıkarttım. Şişime aldım. Baştaki bir ilmeğimi düz olarak ördüm ve o ilmeğimi çıkartıyorum. Ve arkadan bir ilmeği daha alarak yine üçlü bir şekilde düz örgü olarak örüp ilmeğimi de şişimden çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın. Örnek kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Yine sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın model artık ortaya güzelce çıktı. Yine tersindeyim. Bakın tek seferde ön yüzünden kurulan bir model bu arkadaşlar ve bakın arkasındayım, ters tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve her ilmeği şimdi ters olarak örerek yine sıra sonuna kadar gidiyorum. Her zaman sondaki tek kalan ilmeği düz olarak örerek bitiriyorum arkadaşlar. Modelimiz bu kadar kolay ve şık duran bir model arkadaşlar. Ve ben de biraz modelimi yükseltip hemen dönüyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle modelimi biraz daha şöyle iki üç model daha örerek yükselttim. Daha güzel, daha iyi gösterebilmek için sizlere. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Takıldığınız yerde videoyu geri sararak tekrar bakabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.